Acil serviste dövme ilişkili komplikasyonlar. Tarih 8 Şubat 2023. Yazar Emre Kudu. Seslendiren Kerim Hasçelik Dövme, egzojen olarak dermis tabakasına pigment yerleştirildiği bir uygulamadır. Dövme uygulamaların yaygınlaşması ve bu hizmet ulaşımının kolaylaşması ile dövmeye bağlı komplikasyonların sıklığı giderek artmaktadır. Bu komplikasyonların bazılarına kolayca tanı koyulabiliyorken bazılarına spesifik olmayan bulgular içerdiğinden tanı koymak zordur. Bu yazımızda zaman zaman acilde de gördüğümüz dövmeye ilişkin komplikasyonlardan bahsedeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki verilere göre geç çocukluk ile 60 yaş arasındaki popülasyonda yaklaşık her 4 kişiden birinde dövme vardır. Avrupa'da ise bu oranların %10-12'ler civarında olduğu tahmin edilmektedir. Amerika'da yapılan bir çalışmaya göre dövme sonrasında kişilerin %3.8'inde ağrı, %3.2'sinde enfeksiyon, %21.2'sinde kaşıntı gözlemlenmiştir. Normalde dövmeye bağlı komplikasyonlar yüzdesel olarak az görülmesine rağmen dövmesi olan bireylerin sayılarının giderek hızlıca artması dövme ilişkili komplikasyonlarının yaygın olması sonucunu doğurmuştur. Acil servise başvuruların önemli bir kısmını enfeksiyon ve alerjik dermatitler oluşturur. Alerjik reaksiyonlar dövme işlemi sırasında uygulanan pigmentin tipi ile ilişkili olarak görülürken enfektif süreçler ise uygulama ekipmanlarının sterilitesi ile ilişkilidir. Bu komplikasyonlar ayaktan konservatif tedavi ile kolayca yönetilebilir. Uzun dönem komplikasyonlar arasında ise deri kanserleri, lokalize aktive olmuş otoimmün durumlar ve kronik deri değişiklikleri yer alır. Hastalar bu şikayetlerle acil servise başvurabilecekleri gibi acil servis hekimi rutin muayenesi esnasında bunları fark edebilir. Enfeksiyonlar. Bu komplikasyon esas olarak dövme uygulayıcısının çalıştığı steril şartlara bağlıdır. Standart önlemlerin alınması, cildin hazırlanması, enstrümanların sterilizasyonu ile risk minimize edilir. Amatör uygulayıcılar ve ev yapım aletlerinin kullanılması riski arttıran temel unsurlardır. Folikülit, selülit, impetigo. Staphylococcus ve Streptococcus pyogenes dövme ilişkili enfeksiyonların en sık etkilenenleridir. Folikülün etrafını çevreden küçük papül ve püstüllerin oluşumuna folikülit denirken, selülitte de ana kaynak etrafında ödem ve ciltte kızarıklık eşlik eder. Impetigo'da ise erozyon ve seröz kabuklanma görülür. Folikülit dövme işleminden 1 ila 3 gün sonra dövme için önceden tıraş edilen alanda veya dövmeyi korumak için üzerine sarılmış streç filmli alanda oluşma eğilimindedir. Selülit sıklıkla işlem sonrası 2 veya daha fazla gün sonrasına gelişen ve yayılan kızarıklıkla ilerler. İmpedigo ise sıklıkla daha geç ortaya çıkar. Dövmeye bağlı gelişen bu durumların tedavisi standart tedaviyle aynıdır. Folikülit topikal %2'lik mupirosin 3 gün boyunca günde 3 kez. Selülit Sefalexin 500 mg 7 gün boyunca günde 4 kez. Impetigo üstteki tedavilerden herhangi birisi. Mikobakteriler Nantüberküloz mikobakteriler dövme enfeksiyonlarına sık görülür. Genelde dövmelerin gri alanlarında oluşma eğilimindedir. Bunun nedeni gri renk oluşturulurken siyah mürekkebin su ile dilüye edilmesidir. Eğer kullanılan su steril değilse normalde patojen olmayan su mikroorganizmaları mürekkep yardımı ile cildi geçebilir ve enfeksiyona sebep olabilir. Bu enfeksiyonlar sıklıkla eritomitoz popüler, nodüler, püstüler, ülserler, abseler ve plaklarla görülür. Aynı anda birçok morfoloji görülebilir. Mikobakterilerin çoğalma hızının yavaş olmasına ötürü haftalar, aylar sonra bile görülebilirler. Eğer bu lezyonlar görülürse ve mikobakterium şüphesi varsa kültür alınmalıdır. Tedavi sıklıkla ikili antibiyotiği içerir ve uzun sürer. Tedavi başlandıktan sonra hasta mutlaka dermatolojiye yönlendirilmelidir. Abse Dövme işlemi genellikle dermis tabakasını geçmediği için abse formasyonu çok nadir görülür. Eğer muayenede flüktüasyon veren, pürülen akıntısı olan ve kitle görünümü veren bir yapı saptanırsa, insizyon açılarak direne edilmeli ve yumuşak doku enfeksiyonu kapsayan bir antibiyotik verilmelidir. Eğer hasta düşkün görünümde, hipotansif ise veya immün yetmezliği var ise, sepsis ön tanısı mutlaka akılda tutulmalı ve gerekirse geniş spektrumlu antibiyotikler ile yatarak tedavi edilmelidir. Nekrotüzen enfeksiyonlar Nekrotizan fasit, gangren, erizipel gibi daha ağır enfeksiyonlar da görülebilir. Bu enfeksiyonlar sıklıkla herhangi bir enstrüman kullanılmayan el yapımı dövmelerde görülür. Bu işlem sırasında derinin daha derin tabakalarına ulaşılır ve enfeksiyon riski artmıştır. Nekrotizan enfeksiyonlarda enfeksiyonun geliştiği bölgeye göre cerrahi konsültasyonu mutlaka yapılmalıdır. Geniş spektrumlu antibiyotikler kullanılarak hasta yatarak tedavi edilmelidir. Hepatit ve HIV Yeterince steril edilmeyen ekipmanlardan dolayı dövme yaptıran kişiler arasında bu virüsler aktarılabilir. İmmünolojik reaksiyonlar Dövmenin iğnesinin deriye değmesiyle inflamasyon süreci başlar. Renkli mürekkepler, metal tuzları, karbon parçaları ve organik renklendiricileri içerir. Bunlardan herhangi birisi immünolojik reaksiyona sebep olabilir. Bu reaksiyonlar sonrası ciltte oluşan değişikliklerin alerjik süreçlere mi, enfeksiyon süreçlere mi bağlı olduğunu ayırt edilmesi önemlidir. Ekstremite ödemi ekstremitelere uygulanan dövme işlemlerinde sıklıkla görülür. Steril ödem tablosu istirahat ile birkaç hafta içerisinde kendiliğinden geçer. Ateş, titreme, lokal inflamatuar bulgular, lenfanjit ya da lokal lenfodenopatinin olmaması yönüyle selülitten ayrılır. Normal lökosit seviyeleri ve CRP seviyeleri bu tanıda klinisyene yardımcı olabilir. Akut bölgesel palpable lenf notları Dövme yapılan bölgenin drenajının sağlandığı lenf notlarında görülür dövmenin iyileşmesi kendiliğinden geriler. Ayrıca lazerle dövme sildirilme işlemlerinde de palpable lenf notları oluşabilir. Sık tekrarlaması, kendiliğinden gerilememesi durumunda ayrıcı tanıya gidilmelidir. Alerjik kontak dermatit Kontak dermatit oyküsü olan bireylerde daha sıktır. Herhangi bir pigmente bağlı olarak görülebilir. Bu reaksiyon eritematöz zeminde kaşıntılı papül ve veziküllerle karakterizedir. Antijen miktarına göre bül ve kist formasyonları görülebilir. Bu reaksiyon dövmenin kendisine karşı gelebileceği gibi dövme sonrasında uygulanan kremlere karşı da gelişebilir. Dövme dışına doğru yayılabilir. Herhangi bir anda oluşabilir ve sıklıkla progresif olma eğilimindedir. Steroidli kremler tedavide sıklıkla yeterlidir. Total vücut alanının %20'den fazlasını kaplayan dövmelerde IV steroid düşünülebilir. Fotosensitivite Dövme bölgesinin güneş etkisinde kalması sonucu kaşıntı, yanma hissi, lokal ödem görülebilir. Güneş kremlerinin kullanımı bunu önleyecektir. Ağrı ve kaşıntının tedavisinde difenidramin gibi antistemikler kullanılabilir. Eve götürülecekler. Dövme uygulamalarına bağlı çeşitli komplikasyonlar meydana gelebilir. Bunlar sıklıkla enfeksiyon ve alerjen reaksiyonlardır. Yönetimleri standart prosedürlere benzerdir. Birden fazla morfolojiye sahip lezyonlarda dermatoloji konsültasyonu ya da hastanın taburculuğunda yönlendirilmesi unutulmamalıdır. Enfeksiyonlarda etken sıklıkla cildin normal florasıdır. Bunlara yönelik tedavi uygulanmalıdır. Dövmeye bağlı olarak nekrotizan enfeksiyon ya da sepsis gibi hayat tehditçi enfeksiyonlar gelişebilir. Akılda tutulmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkürler.